Olmasan da kalbim atışta. Düşündüm dönülmez bir hata mıydı sanki tanışmak. Hatırla üşüdüğünde yanındaydım her kara kışta. İstersen kal bana düşman, yeter ki kanıma karışma. Aa. Canını yakan o şarkılar çalarken acını hatırlarsın arkamızdan martılar bakarken. Dev bir salgından kaçarken, güneşin ardından batarken acını hatırlarsın mahalledeki çarşılar yanarken. Sabahı karşılardık erken, tanıdıklardı asıl engel. Başa çıkacaktık derken kanadık kaldık, yanarız sandık dertten. Boş ver, yaptı derler yapmasan da zaten nasıl benle aynı hissedeceksin karşıdan bakarken.
Sen varsın bak bu kaçışta, ruhum ölü bedenim akışta. Seni çekmişim her sarışımda, aklım dursa da kalbim atışta.
Teröristlerle girdiği çatışmada şehit düşen ve vatan için canını hiçe sayan.
Sen varsın bak bu kaçışta, ruhum ölü bedenim akışta.
Y P G'li teröristlerle sıcak temas sağlandı.
Seni çekmişim her sarışımda, aklım dursa da kalbim atışta.
Tekeli Gedik Tepe Üs bölgesine P K K'ların havan ve doçka silahlı taciz ateşinde sözleşmeli piyade er Oğuzhan Küçük şehit oldu.